Az sonra.
<laughs> Nefesimi tutarak oynadım yemin ederim. Öldü işte bu. Ne oldu Talha? Ne oldu?
Ben de seni öldürdüm.
Ne oldu?
No, ben de seni öldürdüm.
Ne oldu?
Ben de seni öldürdüm.
<laughs>
Ben seni öldürdüm. Ne oldu? Ne oldu?
Abi çocuk kafayı yedi ya. Can çok zor. Çok zor. Çok zor. Hayır. Hayır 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 ya. Allah'ım. Allah bir can, bir can. Hayır hayır, vurma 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 ya. Hayır ya, hayır ya, ya yeter ya abi ya. Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Ada ve Talha var arkadaşlar. Çok kısa konuya giriyorum. Arkadaşlar bugün kar vadisinde çok beklediğiniz Manhunt videosu geldi. Evet abi güzel, hemen burada bir like var arkadaşlar. Arkada gördüğünüz şu an abonelikleri. Ali abi hızlı bir şekilde videoya başlıyoruz. Evet abi ben 1 2 3 dediğim zaman arkadaşlar birine vurup kaçacağım abi. Talha ile Ada arkadaşlar beni öldürmeye çalışacak. Onlar beni öldürmeden abi ben oyunu bitirmeye çalışacağım. Tüm ayıları kurtarıp. Eğer abi ben bitirirsem dediğim gibi ben kazanıyorum zaten oyunu. Onlar beni öldürürse arkadaşlar onlar kazanıyor. Son olarak abi Yeti boss'unu kesmem lazım. Bunlar da kendi arasında kavga ediyor. Evet hazır mıyız? 1 2 3. Vurdum, yine başladım. Bismillah bismillah bismillah. Talha başta ölmüş zaten. Talha bana ne abi, ben reklam izleyerek uyanacaksın. Arkadaşlar dediğim gibi çok efsane bir içerik olacak. O yüzden abi like'ları atmayı unutmayın. 1000 like atmayı unutmayın abi. Hedefimiz artık arkadaşlar 1000 like. Joy ailesinin de gücünü gösterin abi o sırada. Bu arada Ada da şu an arkamdan kovalıyor. Benim sustuma bakmayın. Abi ben bu arada onlara vuramıyorum. Yani vurabiliyorum derken vurabiliyorum ama damage olarak sayılmıyor abi, hasar olarak. Evet abi hızlı bir şekilde devam ediyorum. Abi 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 dur dur dur. Arkadaş çok sıkıntı bir yere girdik. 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 Dur dur tamam tamam kurtardık parçayı dur. Kurtardık kurtardık kurtardık. Dur dur dur. Dur abi. Abi Talha Talha Talha. Abi arkadaşlar biraz odaklanabilirim bu oyun modunda çünkü her şey çok tehlikeli birazcık yani. Bir saniye abi. Abi durun durun. Bismillah bismillah bismillah. Arı burada tamam. Abi durun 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 arkadaşlar. Abi bunu da aldık tamam, çok iyi abi. Hemen bu ayı kurtardık. Birinci ayımız abi, hayırlı olsun arkadaşlar. Like'ları aldım burada. Ay dur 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 dur. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Arkadan gidelim. Arkadan gidelim. Geyikler beni bırakın. Zınk. Uçtuk abi, buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi Manhunt videoların devamını gelmesi istiyorsanız abi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben de serisinden bildiğiniz speedrun yapar gibi abi oyunu bitiriyorum. Allah neredeler şu an? Abo Talha geliyor. Talha geliyor, Talha geliyor. Şu ayıyı kurtarmam lazım. Arkadaşlar bu arada anahtarı Talha ile Ada alamıyor. Çünkü hile olur abi, alırlarsa benim almamı engellemiş olurlar. Arkadaşlar onlar sadece beni kıstırıp yakalamaya çalışıyor. Vlad kurtuldun kankam. Vladimir'i de kurtardık abi. Arkadaşlar bu oyun modunda biraz atraksiyonu olduğu için heyecanlı bir şekilde konuşuyorum. O yüzden abi kusura bakmayın. Tekrardan çok heyecanlanıyorsam ya da bağırırsam. Ah, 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 ah. Vurdum. Talha'ya vurdum yanlışlıkla. Talha'ya vurdum. Bismillah, bismillah, bismillah. Geyik mi vurdu? Arkadaşlar bir sonraki anahtar, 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 anahtar. Burada anahtar var mıydı diye düşünüyorum. Yukarıda mı vardı abi? Durun bir saniye. Nerede vardı? Abi puzzle var. Arkadaşlar bu arada puzzle sayılmıyor. Evet abi devam ediyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi abi diğer anahtarı unuttuk. Onu almaya gideceğiz. Neredeler?
Abi Ada ile Talha da aralarında kavga ediyor sanırım. Onlar birbirlerine vuruyor. Abi anlamadım. Tekrar arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi Manhunt'ı seviyorsanız abi like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz abi dislike atmayı unutmayın. Tüm fikirleriniz benim için önemli. Kardeşim dur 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 abi dur abi dur.
Doğa.
Abi çok boş boş atlıyorum şu an abi. Bir an önce tırmanıp abi şeydeki anahtarı almam lazım. O tepedeki zıplatıcıdan almam lazım ama abi. Yoksa arkadaşlar yakalarlarsa gerçekten sıkıntı. 4 kalbim var bu arada. Can almak olsun mu, var mı?
Yok.
Yasak mı? Tamam abi. İlk geçen arkadaşlar videoda Manhunt'ı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın kesinlikle abi. Orada can almak vardı. Burada yok abi. Daha zorlaştırdık. Evet abi. İşte sıra bizim zamanımız. İşte sıra bu anahtarın zamanı. Tamamdır. Çok iyi, çok iyi, çok. Aa, dur açayım, açayım, dur. Dur, Rodop, dur, dur, hasar yiyeceğim. Arkadaşlar benim için bir hasar yemem bile çok kıymetli. Yani şu anlamdan kıymetli. Şu anlamdan kıymetli arkadaşlar, bir hasar yemem bile. Dediğim gibi can alamadığım için abi çok problem. Abi Allah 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 Allah. Dur. Bak abi canavarlar iki can. İki can. Ağzına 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 ağzına. Biri öldü orada. Talha patates oldu. Arkadaşlar yardım. Abi bismillah bismillah. Puzzle görevini arkadaşlar dediğim gibi yapmıyoruz çünkü o çok uzun sürüyor. Bu iglolardan anahtar var mıydı?
İglo'da kendim olacak.
Bu Ada var mı başlangıçtaki anahtarlarda iglo? Arkadaşlar çaktırmayın. Çok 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 korktum. Çok çok korktum. Çok korktum. Korktum. Çok korktum. Nefesimi tutarak oynadım yemin ederim. Bir dakika buradan anahtar. Abi kulak zarınız için özür dilerim. Abi bağırmazsam tepkimi gösteremiyorum.
Ada vurma artık bana.
Arkadaşlar onlar yanlışlıkla birbirlerine vuruyor çünkü kostümlerimizi aynı yaptık kar temasında olduğumuz için. Burada başka hangi anahtar kaldı ya?
Ada!
Bak abi. <laughs> Talha <laughs> arkadaşlar adı okuma yazma bilmediği için Talha'yı ben sanıyor.
Öldüreceksin beni.
Abi dur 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 arkadaşlar. Çaktırma. Abi başka nereden anahtar kaldı ya? Başka nerede?
Kaldı. Ada söyleme söyleme, bul kendi bulsun.
Ada hangi igloda kaldı? Arkadaşlar dur. Adacığım hangi igloda kaldı abicim söyler misin?
Ada safsın. Sessiz ol, söyleme abi hiçbir şey.
<laughs> Çok çok sinirleniyor, çok. Çok sinirleniyor abi. Bak bak abi kavga ediyorlar ona. Tamam tamam kavga etmeyin aranızda. Abi diğer anahtar nerede? Ay Ada. Ne?
Anahtarı ben al.
Hayır almak yok, anahtarı ver bana.
Veremem.
Anahtar. Veremem değil. Veremem değil Ada, ben seni öldürmek zorundayım o zaman. Abi anahtarı almış. Anahtarı almış. Anahtar gel buraya Ada. Ada sen buraya gel. Ada. Ada. Abi. Arkadaşlar veren versin anahtarı ya. Roller değişti abi. Ada dur, vermen lazım ama anahtarı. Arkadaşlar anahtarın bir tanesi Adana'da, benim hiç umurumda değil abi. Ben o anahtarı alacaktım. Ben normal dümdüz bir şekilde abi yoluma devam ediyorum. Arkadaşlar bir dakika. Aa, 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 geliyorlar. Durun durun sakin. Yamyamlar sakin olun. Eyvah atacağım kendimi.
Hop! Kaçış! Alper'den de kaçış. <laughs> Abi kaçtım. Sanırım kaçtım arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye çık. Canım çok iyi çık. Buradan. Şurada, şuraya. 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 Tamam çok iyi dur. Zıplatıcı nerede? Gerçi dur buradan atlayabiliriz arkadaşlar. Burada like'ları aldım abi. Müthiş kaçtık. Abi o şeyi açmama gerek yok abi o kafesi. Kapalı kafes. Arkadaşlar boss'a gideceğim abi. Boss'u bir yandan beni öldürecekler. Bir yandan beni bloklayıp öldürmeye çalışacaklar abi. Benim kazanmam lazım. Kabul edin bunu. Vurmayın. Vurmayın. Tamam. Tamam abi başladık başladık. Arkadaşlar bunu yenersem dediğim gibi abi kazanıyorum. Abi yapboz kaldı ama ya. Yapboz da sıkıntı abi. Yapboz yok dedik de. Adanın anahtarın bir tanesi adada. Aa, dur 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 bismillah bismillah. Bana vurmanız lazım orada şu an. Dur abi ben adaya vurayım da canı gitsin. <laughs> Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Allah Allah Talha bana vurman lazım ama bana niye vurmuyorsun? Abi dur. Arkadaşlar bir yandan boss'u yapacağım, bir yandan Talha bana saldıracak. Bismillah bismillah. Ada öldü yine. Dur boss'a vuramıyorum. Ulan boss'a vuramıyorum dur. Tamam vurdum. Vurdum çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi. Az kalsın ölecektim. Ah 4 canım var. Abi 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 dur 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 dur. Durun abi durun durun. Talha çekil. Talha çekil. Ah, 3 can. 3 can. Abi abi abi. Ay son anda son anda abi. Arkadaşlar son anda dur. Abi bakın gördünüz mü abi bana vuruyor arkadaşlar. Canım gitmese bile beni blokluyor. Öleceğim. Öleceğim. Bir can. Bir can var. Bir can var. Bir can var. Vurma sakın. Vurma. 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 Vurursan her şey biter. Abi son can son can. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Hayır.
Evet.
Hayır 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 ya. Ben bunu saymıyorum ya.
Say.
Saymıyorum abi.
Say. Niye?
Ya of ya. Arkadaşlar bu turu kaybettik abi. Yapacak bir şey yok. Sıra Talha'nın turunda. Evet arkadaşlar Talha buradan başlayacağız. Vuramadı ki. Oğlum vuramadın. Neyse gel ya. Ada gel. Ada saldır Ada Talha'ya. Abi hiçbir anahtarı aldırtmamamız lazım. Abi böyle fırsatları kaçırmamamız lazım. Abi sıra Talha'da. Ada da Talha'ya benziyor. Karıştırıyorum. Ya abi ya. Of. Abi açtı bak.
Ya, reklam girdi.
Bana ne, umurumda değil.
Ya umurumda.
Umurumda değil.
Reklam girdi.
Hayır umurumda değil. Vurduğumu vururum. Vurdum. La vuramıyorum. Lan neredesin? Aha arkadaşlar burada. Aha burada. Abi bu fırsatları değerlendirmem lazım yoksa gerçekten kaybedeceğim. Şu an 1-0 abi yeniliyorum. Onlar yeniyor. Ben Talha'yı yenersem abi 1-1 olacak durum. Abi. O anahtarı bunu kurtarmak zorundasın ama. Allah Allah Allah. Yaptığım hataya bak. <gasps> Yaptığım hataya bak. Açtı. Ada sıkıştır. Ada vur. Ada vur. Vur. Ada vur. Vurabildiğini vur. Vur vur vur. Hayır ya abi kafa attı bana arkadaşlar, gördünüz mü? Tamam nerede? Buradan yukarı çıkmıştır. Evet abi tahmin ettiğim gibi. Benim taktiği yapıyor abi. Benim taktiği yapıyor çakal. Gel buraya. Ada şey gel. Köstek madenlerinin orada gez. Abi uçtu gene ya. Arkadaşlar buradan Talha buraya gitmeyi çok seviyor. Vallahi tam konsantre oldum abi, sunamıyorsam dediğim gibi kusura bakmayın, çok heyecanlı oluyor çünkü. Talha gel sen buraya gel. Seni var ya yakaladığım gibi bitireceğim abi. Yakaladığım gibi bitireceğim seni. Dur abi bir saniye bir saniye. Şu yaratıklar vursun abi bana. Yaratıklar vursun abi bana.
Abi. Vur, vurdum, vurdum. Canımı vuruyorum, vuruyorum. İki defa vurdum. Çok iki defa vurdum abi.
İki defa değil ki yani.
Ay, iki defa vurdum. Can almak yok, bak can aldın. Gördüm ekrandan, can aldın.
Tamam.
Can aldın. Abi gel buraya, gel.
Tamam.
Gel bir tane vuracağım, gel. Bir tane vuracağım. Böyle arkadaşlar hile yok. Hile burada yok. Gel buraya gel Talha. Bir defa vuracağım, gel. Evet abi vurdum, devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi abi hile hurda yok. O yüzden kafasına bir tane patlattım. Sen gel buraya. Oğlum boss'tan önce birkaç tane daha var. Abi ada başlatma. Abi niye başlattın ada? Arkadaşlar başlatmasaydı ada oradan onu paramparça edecekti, neyse. Ada Talha'ya vuruyorsun, tamam mı? Ada Talha'ya vur, ölsün. Bak can alıyor, bak alma sakın. Can almak yok. Bak can aldın.
Tamam bu son.
Ya neyse öyle bir şey yok abi, can almak yasak dedik. Ya arkadaşlar ağlıyor. Arkadaşlar ağlıyor, bir yoruma yazın. Abi yazar mısınız?
Bir kere tamam.
Ağlıyor mu ağlamıyor mu? Öyle olsun, bir de almak yok. Ada vur ada. Ada Talha'ya vur, izin verme. Arkadaşlar blok yapmamız, Talha vurmamız lazım. Vur. Öldü. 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 İşte bu. Ne oldu Talha? Ne oldu?
Ben de seni öldürdüm.
Ne oldu?
Ben de seni öldürdüm.
Ne oldu?
Ben de seni öldürdüm.
<laughs>
Ben seni öldürdüm. Ne oldu? Ne oldu?
Abi çocuk kafayı yedi ya. Arkadaşlar son tur, 3. tura geçiyoruz. Arkadaşlar 3. turdayız. Buraya kadar izleyenler için de abi arkadaşlar kod ne olsun biliyor musunuz abi? Kar Vadisi yazsın abi. Bugünkü videomuzun konusu Kar Vadisi ya. Arkadaşlar birine vurduğum an oyun başlayacak bu arada. 1, 2, 3, tabii ki Talha babanın kafasına çakıp kaçıyorum arkadaşlar. Abi devam ediyoruz. Dediğim gibi abi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like benim için çok önemli abi. Tekrar arkadaşlar söylemek durumunda kalıyorum. Söylemeyi çok sevmiyorum ama arkadaşlar dediğim gibi like atmanız lazım. Başka yeni arkadaşlarımızın önüne düşmek için. Evet abi başlıyorum. YouTube algoritması böyle çalışıyor çünkü. Abi ben atlayayım da başlangıçta bir tane canım gitti.
Bana vurma.
Hayır hayır. Hayır tamam çok iyi. Bir tane de yapıştırdım birine. Bir tane birine yapıştırdım. Arkadaşlar kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Dur dur dur. Dur abi dur dur. Bismillah. Vurmayın geyikler. Geyikler vurmayın. Allah. Abi çık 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 buradan, çık çık çık. Arkadaşlar dediğim gibi ben hile hurda yapmıyorum. Kar topunu dojladık. Buradan yukarı. Yukarı. Buradan geyiğin şuraya kayıyoruz. Hop buradan abi. Neredeler? Neredeler? Allah geliyorlar. Lan arı vurma. Arı vurma. Arı vurma. Arı vurma. Arı vurma. Arı vurma. Dur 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 dur. Dur abi dur dur. Dur abi dur. Açtık. Play kay. Aa, aa, arı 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 dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar atlamam lazım. Hayır dur lan. Aa, arı yemin ederim arı öldürdü beni ya. Sadece arı öldürdü. Şimdi benim sıram. Uçuyorum. Allah. Allah Allah arkamdan uçuyorlar. Hayır alamadım. Hayır. Abi bakacağım diye alamadım ya. Abi durun durun. Abi bu iş uzayacak ya. Oh! İki canım var. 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 Abi. Arkadaşlar.
Ah, nerede nerede nerede? Neredeler? Neredeler? Abi. Aa, dur dur. Aa, nerede? Nerede nerede nerede? Talha çekil, Talha çekil, çekil, çekil. Aa, başladım, kaçıyorum. Dur, zıplat, zıplat beni. Çok iyi. Bir. Hayır, patronda bir şey yok. Patronda bir şey yok. Ben daha bitirmedim abi, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. <laughs> Hop tamam. Lan ne oldu? Hayır. Hayır, patronda bir şey yok ya. Patronda bir şey yok ya. Abi çok büyük bir fırsat arkadaşlar, yenmem lazım. Yeti'yi yenersem en azından abi son kalan ayıyı kurtarabilirim. Bana ki vurup bu arada beni arkadaşlar bloklamaları lazım. Allah lan dur, gelmeyin. Abi 300 gibi şu tiplere bak ya. Bir yandan da bu arada onlar da hayatta kalmaya çalışıyor. Onlar ölürse abi onlar da kaybediyor çünkü. Arkadaşlar bir sonraki videoda bu arada hangi yerlerde yapalım konum olarak onlar da abi yazın yorumlara, vurma. Vurma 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 vurma. Arkadaşlar dediğim gibi Astral Tapınak'ta yapabiliriz. Hayır dur, ben vuracağım. Tamam vurdum vurdum.
Sana 10 kere tuttum ama hala hasar yemedim.
Ay burada yemiyorsun zaten boss alanda. Boss alanında bana vurup beni getiden dayak yedirmeniz lazım. Konuşamadım abi heyecandan. Hop abi ben de bir yandan Talha uzakta durmam lazım. Hasar yememek için. Abi şu yerden vuruşlar çok tehlikeli ya. Bana vurdukları anda çünkü mahvoluyorum. Vurmayın vurmayın vurmayın. Tamam abi.
Ben öldüm ben. Adam bana vurdu öldü.
Hayır hasar yemiyorsunuz abi. Talha Yeti'den yemişsindir. Abi Talha öldü, bizim için çok iyi. Talha reklam izlerken abi hızlı bir şekilde buradan kurtulabiliriz.
Reklam kısa oluyor ki.
Bir saniye. Kısa mı reklam? Olsun abi, ben Yeti'yi yeneceğim. Bu benim için çok büyük bir avantaj. Çünkü abi ada bana adam akıllı şu an vuramıyor. Abi geldi. Talha geldi. Talha geldi. Talha geldi. Ada öldü bu sefer de. Abi yemin ederim müthiş oynuyorum abi. Abi çok iyi oynuyorum. Gerçekten bu arada oynuyorum diye söyleyeyim. Bir can.
Ya 7 kartopu falan atmıyor ki.
Atıyor oğlum. Son.
Atmıyor, göremiyor elimde.
İşte bu. Tamam durun. Ayı kaldı abi. Daha bitmedi arkadaşlar. Sakin olun. Bu arada abi dediğim gibi Astral Tapınak'ta mı işte çölde mi nerede yapmamı istiyorsunuz abi yazabilirsiniz. Kovana girmeyi bir şekilde başarırsak abi kovanda da yapacağız. Bir saniye abi. O anahtarı açmak zorundasın bu arada, ben çünkü alacaktım onu. Ada aç. Ada. Ada gel buraya. Evet abi Ada paşa paşa onu kurtardık. Tamam arkadaşlar son şeyimiz kaldı, anahtarımız. Anahtar anahtar. Son anahtarımız kaldı abi, durun. Allah Allah Allah.
Ben göremiyorum ki.
Ya son nerede son anahtar? Oğlum nereden ben hasar yiyorum? Abi vuruyorlar bana. Bir dakika. Allah tamam. Tamam çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Abi nerede kaldı bir sonraki ayı? Allah Allah. Arkadaşlar o zaman hedefimizi değiştirelim. Hedefimiz benim köstebek madenlerine girmemi engellesinler abi. Köstebek madenlerine atlamayı başarırsa o deliğe abi oyun bitecek. Hadi bakalım. Allah iki canım var. Bismillah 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 bismillah.
Alı tuttum.
Abi ada önden gidiyor. Teşekkürler Ada. Gel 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 gel. Gidiyorum valla. Valla gidiyorum. Dur gidiyorum. Gidiyorum. Kazanacağım. Allah dur lan çekilin. Çekilin. Abi gidemiyorum. Vurun vurmayın. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ada. Abi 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 arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Abi o deli bir şekilde atlamam lazım. Kapıyı ada tutuyor abi. Allah'ım. Allah bir can bir can. Hayır hayır vurma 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 ya. Hayır ya hayır ya ya yeter ya abi ya.
Ya yeter arkadaşlar. Ya abi birisi kapıyı tutuyor. Birisi arkamda içeride buzullarda zaten abi kayıyorum, yürüyemiyorum. Bak ağlamamayı satıyor bak. Abi bak beni sinirlendirmek için ağlamamayı satıyor. Arkadaşlar bu videoya 1000 like atın abi. Bir sonraki videoda var ya, Talha'ya öyle bir intikam alacağım ki abi. O videoda kesinlikle gelecek bu arada. İzlemeyi unutmayın. Dur abi tekrardan bir doğalım. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim abi. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz abi dislike atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlarınız çok önemli. Bundan sonra bir sonraki yerler neresi olsun? İşte Astral Tapınağın içi mi, çöl mü, işte ne bileyim Kaplumbağa köyü mü, buralarda abi yapabiliriz.
Abi.
Zaten yaptık ama arkadaşlar ikinci serisini Talha'dan intikamım arkadaşlar. İstiyorsanız kesinlikle abi like'a abone olun abi. O like tuşuna abi uyuyun abi üzerinde, öyle söyleyeyim. Evet abi teşekkür ederiz. Çocuklar demek istediğiniz bir şey var mı? Aa, vallahi arkadaşlar gayet güzeldi.
Var. Sarılalım.
Sarılalım mı? Hadi gelin hep beraber sarılalım o zaman. Gel ada sarıl. Öyle Talha'ya sarılmıyorum ben. Talha'ya sarılmayacağım. <laughs> Talha'ya sarılmayacağım. Talha senden intikamımı alacağım. Talha arkadaşlar Talha'dan intikamımı almak için abone olun.